İnen çıkar, çıkan iner. Yürüyen durur, parıldayan söner. Çıktık, indi inmek vakti.
Peşime düşmeyecektim vallahi.
Böyle durmak da iftirayı kabullenmektir.
Kim der duracağız diye? O eşkıyayı kendimize çekmek için tuzak kuracağız.
Allah tuzak kuranların en büyüğüdür.
Beni kendisini soymam için Molla Numan Efendi tuttu.
Numan Efendi nezarethanemizde misafirdir.
Molla Efendi'ye tuzak kuran kimdir?
Şeyhime itimat edesiniz. Yakında tebriğe kuyruk olacak bu koridorda.
Allah! Kırma!
Cezasını zindanda değil, sürgünde çekmesine karar kılınmıştır.
AşkınYolculuğuHacıBayramıVeli, Cuma günü T R T bir'de.